Sözcümüz Ayşe Acar Başaran, İstanbul Milletvekilimiz Züleyha Gülüm, SODAP Eş Genel Başkanımız Sevda Akta, Bedi Akkaya M Y K ve Kadın Koordinasyonumuzdan, Kadın Koordinasyonumuzdan Tülay Koçak, M Y K ve Örgütlemeden sorumlu Eş Genel Başkan, Eş Başkanımız Özlem Gündüz, Kadın Koordinasyonu'ndan Mediha Yüksel ve yine Kadın Koordinasyonu'ndan Feray Mertoğlu yer alıyor. Hepiniz hoş geldiniz. yirmi sekiz yıl önce bugün Madımak'ta katledilen otuz üç canımızı anarak başlamak istiyorum. Onları hasret ve özlemle anıyorum. Bugün burada birçok kurumdan kendi rengiyle, kendi diliyle, kendi sesiyle bulunan bütün kadınları saygıyla selamlıyorum. Aramızda ol-, aramızda olduğunuz kadın dayanışmasını görünür kıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Hım bixêr hatin. Kadınlar için Adalet kampanyamızın ikinci aşaması olan Kadın Yoksulluğuna Hayır kampanyası kapsamında bugün bir aradayız. Başka bir dünyayı mümkün kılacak talepleri bugünden yükseltmemiz önemlidir. Güçlü teorik, politik ve pratik birikimle kadın yoksulluğunun karanlığını dağıtabiliriz. Bu güçlü birikimde hem kadın örgütlerinin, hem emek ve meslek örgütlerinin, hem de siyasal partilerin kadın gündemini mücadele başlığı olarak ortaya koymasıyla sağlanabilir. Bunun için bugün burada olmanızdan heyecan duyuyoruz. Deniz Poyraz yoldaşımızın bize bıraktığı mücadele azmiyle devam edeceğiz. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben sözü İl Eş Başkanımız Ceylan Erol Erdoğan'a bırakıyorum.
Sevgili Eş Genel Başkanımız, milletvekillerimiz, M Y K üyelerimiz, parti meclis üyelerimiz, değerli kurum temsilcileri, siyasi parti temsilcileri ve basın emekçileri. Hepinizi Halkların Demokratik Partisi Bursa İl Örgütü adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. <clears throat> Öncelikle yakın tarihte katledilen, vahşice katledilen Deniz Poyraz arkadaşımızın anısı önünde saygıyla eğiliyorum ve kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Ayrıca ne yazık ki biz katliamlar ülkesi olarak anılıyoruz. Bugün yine katliamların yaşandığı günlerden bir gün. Bundan tam yirmi sekiz yıl önce ne yazık ki Sivas'ta, Sivas Madımak Oteli'nde e, canlarımız vahşice, hunca, hunharca katledildi. O canların anıları önüne de saygıyla, sevgiyle eğiliyorum ve hepsini rahmetle anıyorum.
Değerli kadınlar, bugün burada bulunmamızın sebebi kadınlar için adalet kampanyamız vardı halkların Demokratik Partisi olarak. Bunun ikinci aşaması olan kadın yoksulluğuna hayır kampanyası için bir arada bulunuyoruz. Bu buluşmada bizleri yalnız bırakmayan tüm kurum temsilcilerine tekrardan teşekkür ediyorum. Her dönemde olduğu gibi ne yazık ki pandemi döneminde de derinleşen yoksulluğun en çok iz bıraktığı, en çok görünen yüzü olan yine kadınlar oldu bu süreçte. Bizler de tespit ettiğimiz bu yoksulluğun, yoksulluk sorununa kadınlar için kalıcı çözümler bulmak için burada toplandık. Bunu tartışmak, konuşmak, masaya yatırmak ve bunun için çözüm önerileri sunmak için biraz sonra Kadın Meclisi Sözcümüz, Eş Genel Başkanımız ve sizler de söz alacaksınız. Ben de bu temelde çok uzatmadan, diğer arkadaşlar da söz alacak. Çok uzatmadan tekrardan davetimize icabet ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Var olun kadınlar.
Şimdi de Ayşe Acar Başaran vekilimiz konuşmasını yapacak. Buraya davet ediyorum.
Sevgili kadınlar, değerli basın emekçileri, hepiniz hoş geldiniz. Bir sıcak Bursa sabahında zamanınızı bize ayırdığınız, buraya geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. E, İl Eş Başkanımız da ifade etti aslında. S H D P Kadın Meclisi olarak on Şubat'ta Kadınlar için Adalet kampanyası başlatmıştık. Kadınlar yaşamın her alanında tıpkı toplumun diğer kesimleri gibi büyük bir adaletsizlikle yüz yüze ama maalesef uzun bir süredir kadın ve adaleti neredeyse aynı cümle içerisinde bile kullanamayacak derecede büyük bir adaletsizliğin büyüdüğünü, yaşamımızı çepeçevre sardığını hepimiz şahitlik ediyoruz. Dün de aslında bunun bir örneği olarak A K P M H P ittifakının kadın düşmanı politikalarıyla uzun bir süredir dillerine pelesenk ettikleri, hedef aldıkları İstanbul Sözleşmesi'nden geri çekilme kararının yıl dönümüydü. E, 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 geri çekilme kararının resmen kabul edildiği gündü. Dün kadınlar Türkiye'nin dört bir yanında, Diyarbakır'dan Dersim'e, İzmir'den Bursa'ya, İstanbul'dan Ankara'ya, İstanbul Sözleşmesi bizim tarihsel kazanımımızdır. İstanbul Sözleşmesi iktidarın, erkeklerin kadınlara verdiği bir lütuf değil, kadınların büyük emek, büyük bedel, büyük çabalarla Elde ettikleri kazanımdır ve bundan vazgeçmiyoruz diyerek alanlarda, meydanlardaydılar. Buradan dün alanlarda barikatları yıkarak, dün alanlarda erkek egemen iktidara en net cevabı veren bütün kadınlara buradan, Bursa'dan bir kez daha selamlarımızı gönderiyoruz. İnanıyoruz ki kadınların verdiği bu mücadele barikatları yıkmakla kalmayacak, bu erkek egemen iktidarı yerle bir etme gücüne de sahip olacak. Değerli arkadaşlar, Kadınlar için Adalet kampanyamızın ikinci etabında kadın yoksulluğunu, yani aslında yaşadığımız en büyük adaletsizliğin, görünmez olan adaletsizliğin, toplumsal cinsiyet eşitsizliğinden kaynaklı olarak her gün yoksulluğu yaşamamızı gündemimize alarak Iğdır'dan İzmir'e, Aydın'dan Hatay'a, Adana'dan Adıyaman'a birçok ilde kadınlarla ve kadın kurumlarıyla bir araya geldik. Görünmez olan emeğimizi, sömürülen, sömürülen emeğimizi hala yüzyıllardır mücadelesini vermemize rağmen eşit işe eşdeğer ücret taleplerini dinlemek, bunu gündemleştirmek, çözümünü geliştirmek, hep beraber bize reva görülen bu yoksullukla mücadele etmek için e, başlattığımız kampanyanın, kampanyanın Marmara programının ilk gününde bugün Bursa'da sizlerleyiz. Bugün kadın yoksulluğunun aslında nedenlerini sadece tespitini yapmayalım hep beraber. Çünkü gittiğimiz, gördüğümüz, ziyaret ettiğimiz her yerde aslında yoksulluğun artık yoksullukluğu da geçtiğini, artık yoksulluğun kadınlaştığını hep beraber gördük. Ama bunu çözmek de aslında vereceğimiz ortak mücadeleyle. Bunun çözüm yöntemlerini bugün hep beraber konuşacağız. Bunun karşısında nasıl mücadele yürüteceğimizi hep beraber konuşacağız. Ortak bir aklı ortaya çıkartıp bize reva gördükleri bu yaşamın karşısında nasıl bir mücadele yürüteceğimizi hep beraber tartışacağız. Ben çok uzatmayacağım çünkü eş genel başkanımız konuşacak. Sonra biz daha çok sizlerden dinlemek istiyoruz. Çünkü kadınlara dokunan, en yakından şahitlik eden kesimlerin başında siz kadınlar geliyorsunuz. Kadın kurumları, siyasi partilerin içerisinde yer alan kadınlar geliyor. Bugün daha çok sizi dinleyip, daha çok sizin önerilerinizi alıp, daha çok sizin fikirlerinizi alıp önümüzdeki günlerde çıkartacağımız yol haritasına katkıda bulunacağınıza inanıyorum. Tabii ki bugün iki Temmuz'du. iki Temmuz Türkiye'deki yaşanan acılardan Bir tanesine, sadece bir tanesine şahitlik ettiğimiz ama maalesef katliamların memleketi haline gelen Türkiye'de neredeyse her gün bir katliamı, her gün kaybettiğimiz canları andığımız günlerden bugün iki Temmuz Madımak katliamının yıl dönümü. Madımak katliamında yaşamını yitiren bütün canlarımızı buradan saygı ve minnetle anıyoruz. Bu büyük adaletsizliğe karşı da başta biz kadınlar olmak üzere toplumun tümünün mücadele etmekten vazgeçmeyeceğini, Madımak katliamında parmağı olanların, faillerin yargılanması, hesap vermesi için de ne kadar üzerinden süre geçerse geçsin mücadele etmekten vazgeçmeyeceğimizi de buradan bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Tekrar geldiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Şimdi de eş genel başkanımız Pervin Buldan konuşmasını yapmak üzere buraya gelecek. Ama eş genel başkanımızdan sonra basına kapalı bir şekilde devam edeceğiz. Bildirelim.
Evet. <clears throat> Sevgili arkadaşlarım, değerli konuklar, kadın kurumlarının değerli üye ve temsilcileri, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bursa'dan ülkenin dört bir yanında bizlerle omuz omuza, yürek yüreğe mücadele yürüten tüm kadınlara, kadın arkadaşlarımıza, kadın yoldaşlarımıza buradan kucak dolusu sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Yine bugün fiziksel olarak aramızda bulunmasalar da mücadeleleri ve ödedikleri bedeller ile kadın mücadelesine güç kazandıran, kadın mücadelesini büyüten cezaevlerindeki bütün kadın yoldaşlarımıza Bursa'dan kucak dolusu sevgi ve selamlarımızı gönderiyorum. Kadın mücadelemizin mekanı ve zamanı yoktur sevgili arkadaşlar. Bu mücadele cezaevlerinde, evlerde, iş yerlerinde, örgütlü bütün alanlarımızda ve siyasette birdir, aynıdır. Birlikte güç kazanıyor, birlikte yol alıyor, birlikte büyüyoruz, birlikte güçleniyoruz ve birlikte de başaracağız sevgili arkadaşlar.
Bildiğiniz üzere değerli arkadaşlarım, yakın zamanda H D P İzmir İl binamızda bir saldırı sonucu Deniz Poyraz yoldaşımız haince, alçakça katledildi. Ben bugün buradan tekrardan Denizimizi saygıyla anıyor, mücadelesine bağlılık sözümüzü yineliyorum sevgili arkadaşlar. Bu katliamın elbette ki adalet önünde hesabının sorulması, mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğimizin bir sözü olarak aslında önümüzde duruyor ve bu hesabı adalet önünde mutlaka soracağımızı bir kez daha ifade etmek istiyorum. Denizlerin düşlerinin yarım kalmasına asla ve asla izin vermeyeceğimizi de belirtmek istiyorum. Denizlerin hayalleri ve mücadelesi tabii ki bizim hayallerimiz ve mücadelemizdir. Bizim rüyamızdır ve bunu mücadelemizde mutlaka yaşatacağız. Denizler öldürülmesin diye gerçek adalet, demokrasi ve onurlu barış mücadelemizi başarıya mutlaka kavuşturacağız sevgili arkadaşlarım. Ve bu bizim bütün halkımıza, bütün kadınlara ve yitirdiğimiz bütün canlarımıza boyun borcumuz ama aynı zamanda mücadele sözümüzdür. Sevgili arkadaşlar,